Evet sevgili çocuklar, tekrardan merhabalar. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mutasyon, modifikasyon, adaptasyon, varyasyon ve biyoteknoloji konularına hep beraber bakacağız ve hatırlayacağız. İlk olarak mutasyonla başlıyoruz değerli arkadaşlar. Mutasyon, DNA'nın kendisini eşlemesi sırasında oluşan hatalı eşleşmeler ve eşlenmeme gibi durumlarda genlerde ve kromozomlardaki değişikliklere neden olur. Genlerde ve kromozomlarda meydana gelen bu değişikliklere biz mutasyon adını veriyoruz değerli arkadaşlar. Mutasyonun tanımından ziyade şuradaki bilgi bizim için daha önemli. Değerli arkadaşlar, mutasyon eğer üreme hücrelerine meydana gelirse yavru hücrelere aktarılır, yani kalıtsaldır. Ama vücut hücrelerine meydana gelen bir mutasyon sadece o kişiyi etkiler, kalıtsal değildir. Yani onun çocuğunu veya yavrusunu kesinlikle etkilemez değerli arkadaşlar. Mutasyon kendiliğinden ortaya çıkabileceği gibi çevresel nedenlerden dolayı da ortaya çıkabilir. Mutasyonun bazı sebeplerine bakalım değerli arkadaşlar. En büyük sebeplerinden biri radyasyon, güneşin zararlı ışınlarına uzun süre maruz kalma, sigara içerisinde bulunan zararlı maddelere uzun süre maruz kalma, aşırı yüksek sıcaklık, kimyasal maddelere uzun süre maruz kalma, ortamın pH'ına uzun süre maruz kalma, besinlerdeki birçok katkı maddesi, hava ve su kirliliği değerli arkadaşlar mutasyonlara sebebiyet verebilecek çevresel faktörlere örnekler olarak verilebilir. Mutasyonların tamamının zararlı olduğunu düşünmek yanlıştır değerli arkadaşlar. Çünkü yararlı mutasyonlar da söz konusu. Yararlı mutasyonlar canlıların çevreye uyumunu kolaylaştırır ve canlı çeşitliliğine yol açar. Örneğin şurada zararlı ve yararlı olanlara şöyle bir bakalım. İlk olarak zararlı mutasyonlardan bahsedelim. Zararlı mutasyonlar adı üstünde zaten hastalıklar. Yani bizim hastalık olarak bildiğimiz mutasyonlar değerli arkadaşlar. Örneğin albinoluk, yani beyaz renkte görünme, Down sendromu 47 kromozoma sahip olma, yanlış yazılmış, orak hücreli anemi, hemofili, altı parmaklılık, yapışık parmaklılık, bunların tamamı zararlı mutasyonlar yani hastalıklara örnektir. Yararlı olanlar ise az önce de söylediğimiz gibi değerli arkadaşlar, bunlar tür içerisindeki çeşitliliği sağlarlar. Örneğin Van kedisi. Van kedilerini bilirsiniz. Bir gözü başka renk, diğer gözü başka renktir. Ve bunun canlıya herhangi bir zararı yoktur değerli arkadaşlar. Sadece o tür içerisinde, yani kedi türü içerisinde farklı bir özellik olduğundan ötürü aslında tür içerisindeki çeşitliliği arttırmıştır diyebiliriz. Çekirdeksiz üzüm yine aynı şekilde daha büyük bitkiler, çok tohumlu bitkiler, beyaz gözlü meyve sineği, bunların tamamı da yararlı mutasyonlara verilecek örneklerdir değerli arkadaşlar.
Şöyle bakalım zararlı mutasyonlara. Örneğin albinoluk ilk şekilde verilmiş. Beyaz renkte görünme. Bu kişiler genellikle güneş ışığına da çıkamazlar değerli arkadaşlar. Zararlıdır ciltleri için. Altı parmaklılık, Down sendromu ve beyaz gözlü meyve sineğine örnekler verilmiş. Modifikasyon. Değerli arkadaşlar, modifikasyon ise çevre şartlarının etkisi ile bireylerin dış görünüşüne meydana gelen, dikkat ediniz lütfen, kalıtsal olmayan. Bakınız, modifikasyonların tamamı kalıtsal değildir. Yani yavru döllere aktarılmaz. Sadece o birey için geçerli. Çevrenin etkisi nesillere aktarılmaz diyor. Sadece o birey için geçerlidir. Modifikasyonda gen işleyişi değişir. Arkadaşlar, mutasyonda az önce anlattığımızda genin yapısı değişti. Bakın yapısı. Yani genin kendisi değişti. Ama burada sadece genin işleyişi değişiyor. Ortam şartları sağlandığı zaman canlı tekrardan eski haline dönebilir. Modifikasyonlara sıcaklık, basınç, beslenme, ışık ve toprağın pH'i gibi çeşitli çevresel faktörler sebebiyet verebilir. Örneklerine bakarsak daha iyi anlayacağız. Değerli arkadaşlar, çuha çiçeği 30-35 derecede beyaz renkte, 15-20 derecede ise kırmızı renkte çiçek açar. Bakınız, burada kırmızı veya beyaz renkte çiçek açmasının sebebi aslında sıcaklıktır değerli arkadaşlar. Sıcaklık değiştiği için buradaki genin işleyişi değişti. Sıcaklıkta bazen beyaz, bazen ise kırmızı renkte çiçek açtı. Dolayısıyla dış faktör olan sıcaklığın değişmesi ile canlılardaki fenotiplerinde değişikliğe biz modifikasyon diyoruz. Benzer şekilde 16 derecedeki sirke sineğinin larvalarının düz kanatlı, 25 derecede ise kıvrık kanatlı olması. Burada yine değerli arkadaşlar sıcaklık söz konusu. Bakınız 16 derecede düz kanat oluyor. 25 derecede ise kıvrık kanat oluyor. Dolayısıyla sıcaklığa göre ne yapmış olduk aslında? Canlının gen işleyişini değiştirerek fenotipinde farklılık yaratmış olduk. Himalaya tavşanının buz konan kısmında siyah kılların çıkması. Bir tane tavşanımız var. Sırtındaki beyaz tüyleri, kılları pardon, beyaz kılları kesiyoruz jiletle. Daha sonra oraya bir tane soğuk bir buz torbası koyuyoruz ve uzun süre sonra çıkan yeni kürk rengine baktığımızda, yani kıl rengine baktığımızda siyah renkte olduğunu gözlemliyoruz. Değerli arkadaşlar, bu durum aslında yine sıcaklığın değişmesi ile gerçekleşir. Sıcaklık değiştiği için değerli arkadaşlar ne olmuştur bakınız. Canlının fenotipinde çeşitli değişimler söz konusudur.
Bunun dışında ortanca bitkisi pH'i yüksek toprakta pembe, pH'i düşük toprakta ise mavi çiçek açar. Değerli arkadaşlar, burada da önemli olan dış etken nedir? Söylemiş zaten, pH etkisi. pH eğer yüksekse pembe, pH eğer düşükse mavi renk açacaktır. Dolayısıyla pembe veya mavi renk açması kime bağlı? Toprağın pH'ine bağlı, yani çevresel bir faktöre bağlı. Arı larvalarının arı sütü ile beslenmesiyle kraliçe arı, bal özü ile beslenmesiyle işçi arı oluşur demiş. Burada da önemli olan şey ne değerli arkadaşlar? Beslenme. Beslenme çeşidine göre arkadaşlar bazen kraliçe arıyı bazen de işçi arıyı oluşturabiliyoruz. Bunun dışında farklı örneklere de bakalım. Işıklı ortamda çimlenip yetişen bitkinin yeşil, ışıksız ortamda çimlenip yetişen bitkinin ise sarı renkli yapraklarının olması yine modifikasyona bir örnektir. Antrenman yapan sporcunun kaslarının gelişmesi yine modifikasyona bir örnektir. Güneşlenen birinin teninin bronzlaşması, yani ten renginin koyulaşması yine değerli arkadaşlar modifikasyona bir örnektir. Tek yumurta ikizlerinin beslenmeye göre kütlelerinin farklı olması, bu da yine modifikasyona örnektir. Lütfen şunu unutmayınız değerli arkadaşlar. Modifikasyonların hiçbiri kalıtsal değildir. Yani bunun en güzel örneği şu. Örneğin ben yaz vakti gittim, güneşlendim, bronzlaştım. Daha sonra çocuğum oldu. Çocuğum da bronz doğacak diye bir şart yoktur. Hatta doğmaz. Yani eğer ben tabii ki de bronz renkli bir tene sahip değilsem, yani koyu renkli bir tene sahip değilsem, çocuğumda da koyu renk görülme ihtimali oldukça düşüktür. Veya işte antrenman yapan bir sporcu kaslarını geliştirdi. Artık kaslı bu kişi. Ama çocuğu doğduğunda da kaslı bir çocuk doğmasını bekleyemezsiniz. Dolayısıyla yavrulara kesinlikle bu özellikler aktarılmaz. O yüzden biz kalıtsal değildir diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi ikisi arasındaki farklara bakacak olursak değerli arkadaşlar, bu farklar önemli. Aslında esas teması burada yatıyor. Şimdi mutasyonun ilk özelliği şu: genin yapısı değişir. Modifikasyonda ise genin işleyişi değişir değerli arkadaşlar. Birisinde genin yapısıyla oynuyorum, gen yapısını değiştiriyorum. Diğerinde ise sadece bu genin işleyişini değiştiriyorum. İkinci önemli özellik ise mutasyon eğer sadece üreme hücrelerinde meydana gelirse kalıtsaldır. Ama modifikasyonların hiçbiri kalıtsal değildir. Mutasyon etkisi dış görünüşe yani fenotipe yansıyabilir ama yansımayabilir.
Modifikasyonda ise kesinlikle ve kesinlikle etkisi dış görünüşe yani fenotipe yansımak zorundadır. Bir de sebep olunan etkenler açısından karşılaştırırsak, mutasyona sebep olan etkenler radyasyon, kimyasallar, sigara dumanı, hava kirliliği gibi etkenlerken modifikasyonu ise daha çok ışık, beslenme, sıcaklık, pH, besin gibi etkiler neden olur diye söylüyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi adaptasyona bakacağız. Arkadaşlar adaptasyon canlıların yaşantılarını sürdürebilmeleri için bulundukları ortama uyum sağlamalarına verilen isimdir. Dikkat ediniz, adaptasyonların hepsi çok uzun yıllar içerisinde geliştirilmiş, yani yıllar içerisinde geliştirilen ve çok önemli kalıtsal olan özelliklerdir değerli arkadaşlar. Yani adaptasyon kalıtsal. Bende olan bir özellik yavrumda da olmak zorunda. Yani benim geliştirdiğim bir adaptasyon yavrumda da vardır. Örnek vermek gerekirse bukalemun canlısının bulunduğu ortama ve duruma göre renk değiştirmesi. Bu o canlının yıllar içerisinde geliştirdiği ve kalıtsal olan bir özelliktir. Ve kendisini ortama uyum sağlaması için de önemlidir değerli arkadaşlar. Bu sebepten ötürü bu bukalemunun yavrusunda da yine benzer özellikler görülecektir. Yani o da bulunduğu ortama ve duruma göre renk değiştirme özelliğine sahiptir. Dikkat edin arkadaşlar, adaptasyonların tamamında gerek canlıya gerekse ortama bir yarar vardır. Yarar söz konusu. Yani böyle bir adaptasyon geliştiriyorsan eğer kesinlikle canlıya bir yararının olması lazım. Örneğin bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesinin canlıya faydası nedir? Düşmanlarından daha kolay korunmasını sağlar. Doğru mudur? Veya karanlık ortamda kalan yarasanın sese karşı duyarlı olması. Yine zaten yarasaların karanlık ortamda daha uzun süre yani avlarını avlarken genellikle karanlık ortamları seçtiğini biliyoruz. Bunun sebebi ise sese karşı aşırı bir şekilde duyarlı olmaları değerli arkadaşlar. Ördek ve kazların suda yüzebilmek için ayak parmaklarının arasında perde bulunması. Mesela bu perde bu canlıya nasıl bir fayda sağlıyor? Suda daha kolay yüzebilmesini sağlıyor. Örümceklerin ağ örebilmeleri, bu da yine hem o canlıların yaşantısını daha da kolay hale getiriyor. Hem de avlarını yakalamak için çok daha iyi bir yöntem. Fillerin uzun hortumlarının olması yine adaptasyona bir örnektir değerli arkadaşlar. Kutup ayılarının karda rahat yürüyebilmek için ayaklarının geniş tabanlı ve soğuktan korunmak için kalın yağ tabakalarına sahip olması. Bakın yararlarını kendisi söylemiş zaten. Karda daha rahat yürüyebilmek için ve soğuktan korunmak için.
Çölde yaşayan develerin uzun kirpiklerinin olması, hörgüçlerinde yağ depolamaları, sıcak bölgelerde yaşayan tilkilerin ısı kaybını arttırarak vücut sıcaklığını koruması için kulak ve kuyruklarının uzun, vücut yüzeylerinin geniş olması, soğuk bölgelerde yaşayan tilkinin ısı kaybını azaltarak vücut sıcaklığını koruması için kulak ve kuyruklarının kısa, vücut yüzeylerinin ise küçük olması. Arkadaşlar şu iki örnekte de şunu söyleyelim. Herhangi bir canlının ısı kaybı genellikle burun ve kulaklardan gerçekleşir öncelikli olarak. Bunu kendiniz de test edebilirsiniz. Örneğin soğuk bir ortamda bulunduğunuzda ilk kızaran bölgeniz burun ve kulaklardır. Bunun sebebi işte ısı kaybının ilk olarak bu organlardan gerçekleşiyor olması. Dolayısıyla sıcak bölgede yaşayan bir tilkiyi düşünün. Isı kaybını arttırmak ister. Çünkü zaten sıcak bir yerde yaşıyor. O yüzden kulak ve kuyruklarının uzun, vücut yüzeylerinin ise geniş olmasını ister. Ama soğuk bölgede yaşayan bir tilkide durum daha farklı. Var olan ısıyı koruması için, yani ısı kaybını azaltması için genellikle burun ve kulaklarının küçük veya kısa olması gerekir değerli arkadaşlar. Yine kaktüsün dikenli ve gövdesinde su depolaması bir adaptasyondur. Nemli bölgelerde yaşayan bitkilerin terlemeyi arttırmak için geniş yapraklarının olması, örneğin nilüfer bitkisinde olduğu gibi değerli arkadaşlar. Kurak bölgelerde yaşayan bitkilerin terlemeyi azaltmak için küçük yapraklı olması, bunların tamamı adaptasyona örnektir. Arkadaşlar adaptasyonla çok bağlantılı bir konu doğal seçilim. Doğal seçilimde ise şunu söylüyoruz. Canlıların yaşadıkları ortama uyum sağlayanların yaşamaya devam etmesi, uyum sağlayamayanların ise ortamdan yok olmasına denir. Buradaki amaç aslında şudur değerli arkadaşlar. Güçsüz olanların ortamdan elenmesi, geriye kalan güçlülerin ise yaşantılarını devam ettirmesi. Yani atıyorum bu sayede aslında şunu da sağlamış oluyoruz. Bu güçlü olan bireylerin yavruları da tabii ki de ne olacaktır? Güçlü bireyler olarak doğacaktır. Yani doğma ihtimali daha fazladır, öyle söyleyeyim, doğacaktır kesin bir ifade olmasın da. Dolayısıyla nesiller boyu artık daha güçlü, daha çevreye uyumlu bireyleri ne yapmış olacağız? Kazandırmış olacağız. Ağaçların gövdeleri koyu renkli kaplandığında ortamda açık renkli kelebeklerin sayısının azalması, koyu renkli kelebeklerin sayısının ise artması. Şimdi bir orman düşünün. Bu ormanda hep koyu renkli ağaç gövdeleri var. Şimdi sen burada gidip de açık renkli bir kelebeğin olduğunu hayal et. Açık renkli bir kelebek varsa çok kolay av olabilir. Çünkü kendisini adapte etme yeteneği yok bu ortamda. Dolayısıyla yavaş yavaş artık çok fazla av olduğu için açık renkli olan bu kelebekler buradan ayrılacak.
Yerine ise kimler gelmeli? Koyu renkli kelebeklerin sayısı ise gitgide artacak. Çünkü koyu renkli kelebekler bu ortama daha iyi adapte oldular. Daha iyi adapte oldukları için onların yaşama şansı bu ortamda daha fazladır. Açık renkli kelebekler ya ölecekler veya da farklı bir ortama geçiş sağlayacaklar. Yani yer değiştirecekler. İki tane seçenekleri var. Kutuplarda beyaz ve kahverengi kıl rengine sahip ayılardan beyaz renkli olanların yaşayabilmesi. Arkadaşlar kutup bölgelerinde genellikle farkındaysanız zaten beyaz renkli canlılar söz konusu. Bunun sebebi ise beyaz renkli canlıların bu tür kutup ortamlarına daha iyi adapte olmasından kaynaklı. Şimdi beyaz renkli kutup ortamına götürüp bir tane kahverengi kıl rengine sahip bir boz ayıyı koyduğunuzda orada direkt kabak gibi belli. Yani av olması çok yüksek bir ihtimal. O yüzden o bölgede yaşama şansı kesinlikle bulunmayacak. O yüzden ne yapacak? Ya o bölgede hayatını yitirecek ya da başka bir ortama, yani adapte olma olasılığı daha yüksek olan bir ortama geçmeye başlayacak. Yine benzer şekilde uzun ve kısa boylu zürafalardan uzun boyluların yaşamaya devam etmesi. Bunun sebebi de aslında beslenmeyle alakalı değerli arkadaşlar. Şimdi bir tane ağaç düşünün. Kısa boylu zürafa sadece bu ağacın şu alt bölgesindeki besinlerle beslenebilir boyundan ötürü. Ama uzun boylu zürafa daha üst katmanlardaki yapraklarla da beslenip yaşantısını daha da uzun süre ne yapabilir? Sağlayabilir değerli arkadaşlar. Doğal seçilim demek bu demek. Yani güçlü olanların yaşamaya devam etmesi, o ortama ayak uyduramayanların veya uyum sağlayamayan bireylerin ise o ortamdan yok olması veya hayatını kaybetmesi anlamına gelir. Değerli arkadaşlar, varyasyon ise bir canlı türü içindeki canlıların bulundukları yere özellikleri değişebilir. Yani tür içerisindeki çeşitliliğe diyoruz biz varyasyon. Bu cümle bence varyasyonun tanımıdır. Tür içindeki çeşitlilik. Örneğin kutuplarda yaşayan tilki, bir de çölde yaşayan tilki var. Bakınız ikisi de tilki, ikisi de aynı tür. Ama özellikleri birbirlerinden farklı. Örneğin kutuplarda yaşayan tilkinin az önce de söyledik soğuktan ötürü kulakları kısa, burnu küçük ve kutup rengi olan beyaz kıllı. Diğeri ise çölde yaşayan tilki ise yine sıcaklıktan ötürü kulakları uzun, burnu büyük ve yaşadığı bölgeye göre koyu renkli. Bakınız ikisi de tilki, yani ikisi de aynı tür fakat geliştirdikleri özellikler birbirlerinden farklı. Dolayısıyla işte biz buna varyasyon ismini veriyoruz. Yani tür içerisinde farklı özellikler taşıma diyoruz. Örneğin az önce Van kedisi örneğinde de söyledik. O da mesela tür içi çeşitliliğe bir örnek, yani varyasyona bir örnektir.
Çünkü normalde öyle bir kediyi bulma şansınız çok fazla yok. Ama Van kedisi tür içerisindeki çeşitliliği sağlar. Yine benzer şekilde başka bir örneğe bakalım. Ormanda yaşayan ayı, bir de kutupta yaşayan ayı. Bakın ikisi de aynı tür, ikisi de ayı. Ama birisi kahverengi kıllı, diğeri ise beyaz kıllı. Dolayısıyla yine varyasyondan bahsedebiliriz. Yani aynı tür içerisinde farklı özelliklere sahip canlıların bulunmasına biz varyasyon ismini veriyoruz değerli arkadaşlar. Varyasyon da kötü bir durum değil, aksine iyi bir durum. Yani bunu kötü bir şeymiş gibi düşünmenize gerek yok. Gelelim şimdi biyoteknoloji ve genetik mühendisliği. Arkadaşlar biyoteknoloji adı üstünde biyo canlı demek, teknolojide bir şeyler üretmek demek. Dolayısıyla canlıları kullanarak bir şeyleri üretme işine biz biyoteknoloji ismini veriyoruz. Yani özet olarak teknolojinin imkanlarını ve biyolojiyi kullanarak ürün elde edilmesi uygulamalarına denir. Dikkat edin, biyoteknolojide ürün elde etmek zorundasınız. Yani bir ürün açığa çıkarmak zorundasınız. Genetik mühendisliği ise biyoteknolojik uygulamalar genetik mühendisleri tarafından gerçekleştirilir. Genetik mühendisleri genlerle ilgili çeşitli çalışmalar yaparak elde ettikleri sonuçları mühendislik bilgileriyle birleştiren kişilerdir. Genetik mühendislerin amacı canlıların gen yapısını değiştirerek onlara istenilen özellikleri kazandırmaktır. Şimdi yapay seçilime bakalım, daha sonra biyoteknolojik uygulamalara bakalım. Arkadaşlar yapay seçilimde ise istenilen özelliklere sahip olan canlıların yetiştirilmesi. Bakın az önce doğal seçilimi söylemiştik. Doğal seçilim adı üstünde kendiliğinden gerçekleşen bir sistemdir. Yani buna bir insanın nasıl söyleyeyim size etki etmesi mümkün değil. Bu doğal gerçekleşiyor. Ama yapay seçilimde biz yapıyoruz bu işi. Yani ben istediğim gibi bir canlı türü elde edebiliyorum yapay seçilimde. Peki bu nasıl oluyor? Hadi gelin onlara bakalım. Genetik mühendislerinin yapmış olduğu biyoteknolojik uygulamalar. Bunlardan ilki arkadaşlar gen tedavisi veya gen terapisi olarak da karşınıza çıkar. Amaç şudur. Bu yöntemle hücredeki eksik ya da hatalı genlerin işlevini üstlenecek yeni genlerin hücreye aktarılması hedeflenmektedir. Değerli arkadaşlar, şekil üzerinden daha rahat anlaşılacak galiba. Şekil üzerinden bakalım. Şimdi benim elimde hastalığı içeren bir hücre var. Bu kalıtsal bir hastalık olma ihtimali yüksek. Şimdi hastalık içeren bu hücreye ben hastalık genini engelleyici bir gen enjekte ediyorum. Dolayısıyla işin sonunda burada hastalığı engelleyecek gen aktif hale geçerek ne yapıyor aslında? Buradaki hastalığı yok ediyor. Dolayısıyla eklenen gen hastalıklı genin çalışmasını engelliyor ve hücre yine sağlıklı olarak yoluna devam ediyor. Bu gen tedavisi olarak bilinen bir yöntem. Bunun dışında gen aktarımı.
Gen aktarımı. Gen aktarımı demek de şu değerli arkadaşlar. Genetik mühendisleri bakterileri kullanarak bir canlıya ait geni başka bir canlıya aktarmayı ve genin sayısını arttırmayı başarmışlardır. Bu neden önemli? Şu yüzden önemli. Bunu biz daha çok nerede kullanıyoruz? Şurada. Bakterilerin insülin hormonu üretmesini sağlıyoruz ve bu hormonu biz biliyoruz ki şeker hastaları için gerekli. Değerli arkadaşlar, şimdi ülkemizde veya dünyada çokça fazla şeker hastası var ve bu şeker hastalarının kullanması gereken bir hormondur insülin hormonu. Ve bunu da sürekli olarak elde etmek lazım. Çünkü bu hastalar bunu sürekli olarak kullanmak zorundalar. Dolayısıyla burada artık bizim bu işi biraz daha pratiğe dökmemiz lazım. Peki bunu nasıl gerçekleştirmişiz? Şöyle. İstediğim geni ben bir bakteriye aktarıyorum. Bakteriye aktardıktan sonra bakteri benim istediğim işlevi yerine getiriyor. Yani buradaki gende ne yazıyorsa, atıyorum buradaki gende şu an insülin geni olsun bu. İnsülin üretmesini istiyorum ben. Dolayısıyla bakteri şu an ne yapıyor? Benim için insülin üretiyor. Daha sonra ben bu insülini hasta vatandaşlarıma ne yapıyorum? Tedavi amaçlı rahatlıkla kullanabiliyorum. İstediğim kadar üretebiliyorum. Yani bu işin sonu yok. Veya başka bir örnek, soğuk bölgede yaşayan balıktan alınan soğuğa karşı direnç geni domatese aktarılmış ve soğuğa karşı dirençli domates bitkisi elde edilmiştir. Örneğin ben şunu istiyorum. Diyorum ki ya benim domateslerim soğuğa karşı dirençli olsun. O zaman ne yapmam lazım? Soğuğa karşı dirençli olan bir geni domatese eklemem lazım. Tamam. Soğuk bölgede yaşayan balıktan alınan bir geni ne yapayım hemen? Domatese aktarayım ve daha sonra domatesim artık tıpkı benim istediğim özellikte, yani soğuğa karşı dirençli bir domates olsun. Arkadaşlar bunları biz böyle anlatırken çok kolaymış gibi anlatıyoruz ama bu işlemler oldukça zor işlemler. Çünkü çok küçük hücrelerle veya çok küçük yapılarla, genlerle falan uğraşıyorlar. Yani bahsettiğimiz kadar bu kadar da kolay işlemler değil aslında. Ve tabii ki de masraflı işlemler. Islah dediğimiz ise şu, tarım ve hayvancılıkta kalite ve verimi arttırmak için yapılan çalışmalardır. Bu yöntemde istenmeyen özellikler yapay seçilim yapılarak, ayıklanarak istenilen amaca yönelik olanların bir araya getirilmesi sağlanmaktadır. Arkadaşlar ıslah dediğimiz ise aslında istenmeyen özelliklerin ayıklanıp canlıda istenen özelliklerin açığa çıkartılmasıdır. Örneğin ben atıyorum 3 tane tohum veren bir bitki var benim elimde ama ben 3 tane tohum vermesini istemiyorum. Ben daha çok tohum vermesini istiyorum. İşte bu ıslaha bir örnektir.
Aşılama. Aşılama hastalık etkeni olan bir mikropun zayıflatılarak veya öldürülerek vücuda verilmesi işlemidir. Bu sayede vücut verilen mikrobu tanır ve ona karşı savunma elemanı oluşturur. Böylece hastalık etkeniyle karşılaşıldığında onunla kolayca savaşabilir. Günümüzde birçok hastalığı önlemek için aşılama uygulanmaktadır. Hepatit B, kızamık, zatürre aşılama yoluyla önlenebilen hastalıklardandır. Aşılama yönteminin gelişmesiyle mikroorganizmanın tamamı değil, sadece genleri aşıya katılabilmektedir. Arkadaşlar aşılamayı hepimiz biliyoruz aslında ve günlük yaşantıda da çok iç içe olduğumuz bir konu. Burada amaç hastalık etkeni olan bir mikropun sizin vücudunuza gönderilmesi. Ama bu mikrop tabii ki de biraz daha zayıflatılarak veya öldürülerek sizin vücudunuza gönderiliyor. Sizin vücudunuzda mikrobu alır almaz hemen ona karşı bir savunma sistemi oluşturuyor. Olur da ileride eğer siz yine bu mikropla karşılaşacak olursanız vücudunuz artık hazır. Çünkü ne yapması gerektiğini biliyor. Ne yapması gerektiğini bildiği için de siz çok fazla kötüleşmeden bu hastalığı ne yapabiliyorsunuz? Yenebiliyorsunuz. Örneğin şu an günümüzdeki bela korona içinde aslında bir aşı uygulaması yapılmaya çalışılıyor. Amaç aslında yine aynı değerli arkadaşlar. Yine ilerleyen zamanlarda eğer biz bu virüsle karşı karşıya kalırsak öldürücü etkisi bu kadar fazla olmasın diye uğraşılıyor şu an. Aşı çalışmasındaki amacımız budur. Klonlama. Bunu biraz küçültmem lazım çünkü resmin tamamını görmenizi istiyoruz. Arkadaşlar klonlamayı şöyle bir tarif edelim öncelikle, sonra resim üzerinden anlatmaya çalışalım. Bir tek bireyden alınan hücrenin çoğaltılarak ana bireyle tamamen aynı genetik yapıda yeni birey oluşturulmasıdır. Yani DNA'nın bir kopyasının oluşturulması aslında. Değerli arkadaşlar, klonlamada yapılan ilk örneğimiz koyun üzerinden. Şimdi bir A koyunu var, bir de B koyunumuz var gördüğünüz üzere. Ben A koyunumun sadece vücut hücresini çıkartıyorum. B koyunumun ise yumurta yani üreme hücresini çıkartıyorum. Yumurta hücresi, üreme hücresi bildiğiniz üzere. Daha sonra A koyunumdaki vücut hücresinin DNA'sını alıyorum sadece. Sitoplazmayı atıyorum. Diğerinde ise sadece çekirdeği ne çıkartıp sadece neyini aldım değerli arkadaşlar? Söyle onu, sitoplazmasını ve hücre zarını aldım. Ve ikisini birbirine ekledim. Daha sonra hücreler çoğaldı ve çoğalan bu hücreyi ise C koyununun içerisine yerleştirdim. C koyununun içerisinde tabii ki de büyüdü, gelişti ve daha sonra doğum gerçekleşti. Bir tane koyunum doğdu. Arkadaşlar size genellikle şunu soracaklar. Doğan koyun, yani yeni doğan bu koyun A diye göstermiş burada. Hangi koyunla tıpatıp benzerdir? Tabii ki de DNA'sı alınan koyunla tıpatıp benzerdir. Yani DNA'yı kimden aldıysanız o koyunla birebir benzer olmanız gerekir. Burada bakın DNA'sı kimden alındı?
A'dan alındı. O yüzden doğan koyun kesinlikle birebir A'nın kopyasıdır. Ne B'nin kopyasıdır ne de taşıyıcı olan C'nin kopyasıdır. Kesinlikle DNA kimden alındıysa, yani kalıtsal bilgiler kimden alınmışsa kesinlikle onun kopyasıdır diye söyleyebiliriz. DNA parmak izi. Arkadaşlar DNA'daki genlerin diziliminin çıkarılması işlemine biz DNA parmak izi diyoruz. DNA testi olarak da bilinmektedir. Saç teli, deri kırıntısından DNA dizilimini çıkartabiliyoruz ve bu sayede genellikle işte özellikle de polisler sıkça kullanıyor. İşte herhangi bir cinayette, değil mi? O ortamda kimlerin bulunduğunu çok rahat bir şekilde bu yöntemle anlayabiliyoruz. Peki biyoteknolojinin yararları nedir? Şimdi onlardan bahsedelim. Bu kadar şey konuştuk. Arkadaşlar ürünlerin besin değerlerini arttırma, raf ömrünü uzatma, çeşitli böcek ve hastalıklara karşı dirençleri arttırma yönünde biyoteknoloji yararlıdır diye söyleyebiliriz. Bunun dışında işte az önce bahsettik aşı üretimi, ilaç üretimi, antibiyotik üretimi, yapay organ üretimi veya kök hücrelerden faydalanılıp çeşitli hastalıkların tedavi edilmesi, çevre kirliliğinin önlenmesi, yapay ipek ve yün üretimi, nesli tükenmekte olan canlıların klonlanabilmesi, vitamin hormon üretilmesi, meyveli yoğurt üretilmesi, dayanıklı bitkiler ve verimi arttırılmış tohumlar üretilmesi biyoteknolojinin yararları olarak söylenebilir. Fakat her zaman olduğu gibi bir yararın yanında muhakkak zararlardan da bahsetmek gerekir. Bu zararlar ise şöyle sıralanabilir. Doğal besin tüketimine alışan insan vücudu farklı genetik yapıdaki besinleri yabancı madde olarak algılar ve buna karşı bir alerji geliştirir değerli arkadaşlar. Bu alerji de size uzun süreler sonucunda daha da farklı hastalıkların oluşmasına sebebiyet verebilir. Canlıların tadı, kokusu ve görüntüsü değişen bitkileri farklı algılaması ve besin olarak kullanmaması durumu ile karşı karşıya kalabiliriz. Direnç kazanan bitki genleri tozlaşma yoluyla yabani otlara ulaşabilmekte ve böceklere karşı dirençli otlar yetişebilmektedir. Ekolojik denge bozulur, biyoçeşitlilik azalabilir. Bence en önemli zararlardan biri bu. Yani doğanın dengesini bozuyoruz aslında. Bakterilerin antibiyotiğe dirençli hale gelmesi ve biyoteknolojiyi elinde tutan ülkeler gelir dengesizliği oluşturabilir ve daha da fazla kazanabilirler ve ekonomik dengeler değişebilir. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde 3. ünite olan katı sıvı gaz basıncı ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.